Selam arkadaşlar, ben Mehmet Efe. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uzun bir aradan sonra PUBG'ye yeniden başladım. Bayağı sıkıntılı oldu. Arkadaşlar bugün yayın yaptım. İlk defa uzun aradan sonra. Umarım güzel olmuştur. Yayına kimse katılamadı ama umarım ilerideki önümüzdeki yayınlara gelebilirsiniz. Şimdi videomuza devam edelim. Kurmalı mod de bana. Yes. Aç kapıyı gardiyan. Evet, bir arkadaşçığımız geliyordu. Arkadaşlar benimle aynı evde. Ona kör taktiği 1-2-3 yapacağım. Hareket bu. İki kişi var evde. Aha. Birisi beni gördü. Ve AVM denedi ya. Haydi oğlum. Göster o güzel kafacığını. Arkadaşlar uzun zaman sonra konuşmayı <laughs> unutuyorum. Uzun zaman sonra gördüğünüz gibi PUBG Mobile oynuyorum ve müthiş bir video çekmek için hazırlandım sizlere. İkinci parttan devam ediyoruz arkadaşlar. İlk partta çabuk öldüm. Bu yüzden ikinci partı çekiyorum. Yani bilmiyorum keser miyim? Kesersem muhtemelen zaten direkt girişi buradan alırsınız. Yani burası olarak izlersiniz. Şimdi videomuza devam edelim. Güzel, direkt indim. Şu takla atma animasyonunu çabuk kaldırmaları lazım ya. Yine bir ayak sesi.
Ben VSS'de bir daha adam vurmam abi. Vurdum. Lan SKS'yi niye almıyorsun? Arkadaşlar şu anda adama doğru dalmaya çalışacağım. Yani direkt bam güm dalalım. Ses ne taraftan geliyor bir çözebilirsem. Aha gördüm. Ona ölmedi. Baskın basanındır. Sen kendine gel. Çok güzel. Arkadaşlar bayağı evet aksiyon başladı yine. Güzel. Kendimi toparlamaya çalışıyorum. Umarım iyi oynamaya başlamışımdır. Bırakalım. Abi hile olmasın, ben pistol kullanmayacağım. Pistolcülere inat kullanmıyorum. Kar 98 de bana. Hadi bakayım. Buraya da çek eseleri. Hadi geçmiş olsun. Şimdi arkadaşlar başlayalım oynamaya. Hop, o kaç x? 3. 3 de olur birader. Şuradan atlayalım. Aslında alandayız. Güzel bir yere de konabiliriz şu anda. İyi iki çanta. Arkadaşlar yavaş yavaş eskiye dönmeye başlayacağım. Eski ayarlarımda oynuyorum ve <clears throat> uzun zamandır oynamadığım için çok garip geliyor. Bu arada arkadaşlar dürbünlerinizin her şeyini beyaz yaparsanız daha güzel oluyor. Yani benim görüşüm bu tabii ki. Siz ne dersiniz, ne yaparsınız karışamam. Ama böyle yaparsanız gerçekten güzel oluyor. Bakın 3x de böyle dendi. Eskiden hep kırmızı kullanırdım. Eski videolarımdan da görebileceğiniz üzere. İlk videom hariç. İlk videomda hiçbir ayarı ayarlamamıştım. İlk videomda hiçbir şeyi büyütmemişim, küçültmemişim, tuşları ayarlamamışım. Yani o zamanlarda bayağı küçüktüm. Bir iki sene oluyor o videoyu çekeli. De siz tabi bir yıl öncesini falan görüyorsunuzdur videonun çekilme halini. Yani yükleme halini. Ben onu bayağı önce çekip yüklememeye karar verdim. Bir an sonra dedim yükleyeyim ne olacak falan filan, böyle şeyler de düşündüm yani.
Şu evlerde adam var mıdır acaba? Evet arkadaşlar, alanın ortasına doğru yavaş yavaş ilerliyorum. Umarım bir birincilik, ikincilik veya üçüncülük. İlk 5'e girsem bile şu an benim için kârdır. Çünkü uzun zaman sonra güzel bir oyun çıkartmak istiyorum. Yani kaçıncı olacağım önemli değil. İyi oynayabilmem önemli. Oho, 4x. Hemen 4x şey yapalım. Kar 98 yapalım. Bundaki X kastı. 3x at. Taraftan mı geliyordu ses? Gördüm. Abi oyun çok kötü oldu. Hadi be. Abi göstermiyor, bu iyi oyuncu. Uf! Headshot vurdum be. Uzun zaman sonra bayağı sevineceğim bir olay şu an. Şurayı kapatırsam daha da rahat olacağım. Kit bas, kit bas, kit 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 kit. Yalnız 3 seviye kaskım kurtardı. Oo! Ya gelişine koydum be. Çok güzel be. Kar 98'in hakkını verdim. O neyle vurdu bilmiyorum ama darma duman etti beni yani burada. Hadi içelim abi. Bu arada enerjiniz her zaman full gezin. Tek atacak olsa bile enerjinizin sayesinde bir canla kurtulabilirsiniz. El bombası varsa elimizde o durabilir. Yani sağda hop. Ya buraya yatıyordum. Oo. Kardeşimizde 8x bile varmış. Yani bize ters çevirip düzden de yani yapabilirmiş. 4x de yanımızda bulunsun biraderim. Bir tane de flash'ımız olsun ya. Şimdi Skull'a doğru bir harekete geçelim ha. İkileşimizi aldık ve şu anda amansızca mücadeleye devam ediyorum. <clears throat> Arkadaşlar o bizi çok, çok rahat indirebilecek bir pozisyondaydı yani. Ama sürekli aynı yerden göstermesi hataydı. Bir sağdan bakıp bir de soldan baksaydı sürekli o da olmazdı. İki kere sağdan bir kere soldan falan filan öyle taktikler yapsaydı, benim düşündüğüm şeyleri yapsaydı ben kesinlikle yoktum.
Yani oyunu kazanmıştı. Bu arada açıkta deli gibi koşturuyorum yani, salak gibi. Aha duydum ses. Aha bu evde lan. Allah kahretsin. Artık bomba da atamıyorum arkadaşlar. Onu ben bir kör edeyim. Allah'ın botu. 6x'e ihtiyacım yok. 3x'e ihtiyacım yok. Aha, flash'ım boşa gitmişti. El bombamı kim geri verecek? Ana! Sen kimsin? Bana o hareketleri yapıyorsun. Ateş olsan cürmün kadar yer yıkar aslanım. Adam ol. Buraya hoppa. Nice. Da burada bildiğin açıktayız yani birader. Bir kurşun yediğim an atlarım bir yer. Evet şu anda eski formuma yavaş yavaş kavuşuyorum. Ve mutluyum. Tut. Aa işte bu. Bu güncellemenin en çok sevdiğim şeyi bu işte. Etraftan kurşun yok artık ve alanda değiliz. Güzel. Alanın ortasında olmak biraz korkutucuydu. Yani ortada kalmak biraz sıkıntı bir durum. Orada M24'ü kullanamadan ölmek de istemiyorum yani. Şu evde kesin adam vardır bence. Son 7 kişi. İlk ona girdim ama güzel video olduğunu düşünüyorum çünkü uzun zaman sonra ve oynamayı unutmuşum gibi hissediyorum. Hissederken böyle bir oyun kazanabilirsem gerçekten nice olur. Dönelim bakalım. Hani şu evlerde net. Yani birisi o evi net aldı abi. Ortada çünkü alanın ortasında. Aynen. Görünmüyor şu an ama var bence. Benim o evleri mi almam gerekiyor acaba? Evet çünkü en korumalı yer evlerden birisi.
Şu an terledim be. Heyecandan. Adam olduğuna emin olmadan flash atma. İlk öldürdüğüm adamda taktik yaptım arkadaşlar. Kapıyı açıyormuş gibi yapıp açtım. Sonra geri çekildim. Sonra vurdum falan. Evet. Burada biri ölmüş. Kesin bir yılan veya pusucu bir şey vardır. Bana kalırsa vardır. Hop yok. Bu ev benim o zaman ha. Güzel. Evi de aldık. Şu ev daha mantıklı ama. Eve geçmeyi deneyeceğim. Umarım geçebilirim. Kapat. Güzel, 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 güzel. Güzel, güzel. Güzel. Ses. Arkadaşlar bot bu. Hadi be. Kan izi çıktı lan. 6. Güzel. Çok çok şeyim şu an. O enerjiler iyi oldu. Abi pardon. Çıkaramadım. Ve gördüm. Sıyırdım. Oo bak bu oyuncu işte. Arkamdan da yiyorum. Şununla çok güzel bir kapışma yapıyoruz. 1-7. İyi de yiyeceksin yani. Öldün ki sen. Canın yok ki senin.
Burasının alanda olması benim için çok iyi oldu be. Ve arkadaşlar şu anda ilk 3'te olduğumun garantisi bu. Hop ilk 2. Alanı lütfen bana ver ya. En azından onda da değil galiba. Ben o herifi göremedim ama. Aha. Arkadaşlar alıyor muyuz bu maçı? 37 saniye. Bence onu indirmeye yetebilir. Haydi oğlum. Yan basmayı bırak ve çık artık. Kardeşim hadi. Koşarken vuracağımı biliyorum. Hadi vur ya. Hadi vur bak. Şansı kaçırırsan bir daha vuramazsın yalnız. Geçmiş olsun. Vay yılan vay. Gördü beni. Yeah arkadaşlar, win aldım. Woo. Güzel. SLR'ın gücü be. Oo, güzel. Arkadaşlar çok mutluyum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar bunu yapmadan gideceğimi mi sandınız? Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, yayınlarıma gelebilmek için, bütün bildirimleri almak için bildirimleri açmayı ve kanalımı paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.